Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar videodan önce ben kupa falan kastım. Ee, karakterler falan var. Sizi yani bekledim. Sizle beraber alırım dedim. Böyle şeyler, hediyeler kastım. Şimdi ilk önce büyük kutudan başlıyoruz. Bu video uzun sürebilir. Çıkmadı. En son, aa doğru. Colt çıktı. Yeni savaşçı. Yeni etkinlik. Arkadaşlar önceki videolardaki benim hep oynadığım hesabımı biliyorsunuz. O hesabı kaybettim. Biraz üzüldüm. Hatta hesabı da göstereyim arkadaşlar. Bekleyin. Ha, bu arada kuzenimle beraber olan hesaba girmek istiyorsanız girebilirsiniz ama çok da fazla girmeyin. Yoksa yani bu hesapta bayağı bir kişi olmuş oluyor. O zaman yani Kaan'ın arkadaşları falan katıl, yani Kaan'ın arkadaşı Yiğit falan da katılabilir. Çünkü Kaan'ın arkadaşı bazenleri çok katılıyor. Kulübümüzün ismi, ay yanlış yazdım. Ay Babars'tı. Üç tane var. Bu Kaan'ın eski hesabı, bu Kaan'ın çalınan hesabı Y B J. Bu da benim oldu. Benim gerçek hesabım Gökyolu YouTuber. on iki bin üç yüz elli bir kupa kastım ve bütün emeğim boşunaymış arkadaşlar. otuz sekiz savaşçım var. Bütün emeğim boşunaymış. Bir tane daha var, bu ne? He, bunu da hatırlıyorum ya. Hani benim bir tane daha hesabım vardı iki bin kupalık. iki bin kupada Byron çıkardım ve bak arkadaşlar bakın on iki bin kupalık hesabımda çıkartamadığım savaşçıyı iki bin kupalık hesabımda çıkardım. Neyse çok da boş yapmak istemiyorum. Hemen savaşa başlıyorum. Ay. Ya şu kamerayı döveceğim ben ya.
Poco ile girdim. Neden girdim bilmiyorum. Yeni savaşçılar vardı. Onunla girseydim iyiydi. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu hesap ya bir seviye ya da beş seviye ya da altı seviye falan olacak. Ay. Ya kamera düşüp duruyor ya. Şu buğulun dibine girersem beni tek de gebertebilir. Selamun aleyküm. Allah. Ölüyordum. Ya kamerayı sabitleyeyim diye öldün ya. Görmüyorsunuz biliyorum, yorumlarda kesin görmüyoruz görmüyoruz diyebilirsiniz. O yüzden kamerayı düzgün bir yere sabitledim. Görevleri açınca biraz rahatlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim yani bir hafta önce falan oyunu yükledi ve yüz elli dokuz kupa galiba. Aynen yüz elli dokuz kupa. Ben oyunu bugün yükledim, iki yüz seksen dört kupayım. Yani ben böyle bir saçmalık görmedim. beş dakika ne ara oldu be? dokuz dakikalık sınır var. Hadi bir maç daha kazanalım. Ya Poco'yla girmeyecektim ya. İki maç sonra videoyu bitireceğim. Ya öleyim ya da kazanayım. Aynı şey. O El Primo beni öldürebilirdi. Ama niye kaçtı ben de bilmiyorum. Ya şu kamerayı ben döveceğim ya. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Nedense benim sesim her videoda değişik geliyor. Normalde gerçek hayattaki sesim öyle değil. Yani daha ince geliyor sesim nedense. Ben onu da bilmiyorum. Sizin de öyle geliyorsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu videoya bir on like istiyorum ya. on like yani Enes Batur falan için bebe like'ı falandır. Tabii Enes Batur kadar e, like isteyecek şeyimiz yok, aboneliğimiz yok. Arkadaşlar da on üç aboneyiz. Yeah. Yendik. Kaç dakika oldu? altı dakika. yedi dakika. Savaş kutusunu açıyorum ve içinden karakter çıkarsa oha derim. Çıkmadı. Arkadaşlar altı kupa kaldı şeyi almamıza. Görevleri açmamıza. Belki arkadaşlar bu maçtan sonra video kendiliğinden kapanabilir. Kendiliğinden yani video ben bay bay falan demeden önce kapanırsa yani ben kapattım falan zannetmeyin. Kendiliğinden kapanır. Ya ben niye Pogo'ya giriyorum? Bilerek olmuyor. Unutuyorum. Ölüyorum. Can bas, can bas. Allah! Hadi can bas. Oh, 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 oh. Ama zaten öldüm ki. Oo, iyi ki son anda öldürdüm. O bana bir vuruşta öldürebilirdi beni. Aa, iki tane Nita mı varmış? Can bas. Gebert. Gebert. Şu ayı. Nita'nın ayısına ben çok gıcık oluyorum ya. Ve Nita da buradaymış ayının sahibi. Git başımdan. Aa, ultili misin? Değilsin. Can basmayacağım daha. Ya da basayım basayım. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Arkadaşlar burada bitirmek zorundayım çünkü yani sınır o kadar. Ya da sen beni öldür, videoyu bitireyim. A few moments later. Oh. Arkadaşlar hadi bay bay. Bu kadarmış video. Görüşürüz. Bye.